Selam arkadaşlar, şimdi sizlerle rozetleri alıyoruz. Canlı dersim vardı, o yüzden giremedim B S'ye. Rozetleri alıyoruz. Şu anda Osturgan modundayım. Evet. Dükkana geldiğimde Brawl yeni günü onuncu gün. Çok iyi. üç de efsanevi. Çok iyi. Birisi mutlu, birisi kızgın, birisi üzgün. Hemen bunları uygulayalım. Surge'ye ya da birisini uygulayınca oluyor. Yo, bir tanesini yapamıyorum. Kötü oldu bu. Şimdi üzgün mü? Kızgın mı? Şu olsun ya kızgın yerine. Hemen şuradan ödüllerimizi de alalım arkadaşlar. Şimdi Gamers Pro'ya geçiyorum. Evet arkadaşlar, Gamers Pro'ya geldim. Burada da rozetlerimizi alıyoruz. Ücretsiz kutu varmış. Ücretsiz kutuyu açalım. Bir şey çıkmadı. Ve ücretsiz üç tane efsanevi rozetimizi aldık arkadaşlar. Hemen bunları da uygulayalım. Hemen Jess'ten uygulayalım. Hmm, üzgün ve sev sevinçli. Ve ben başka bir hesabıma geçiyorum. Hepsini uyguladıktan sonra videoyu bitireceğim. Ellerimizi de alalım şöyle. Şimdi başka bir hesabıma geçiyorum. Durduramadım. Evet arkadaşlar, şimdi bunda da ücretsiz kutu var. Açalım ücretsiz kutumuzu. Bir şey çıkmadı. Şimdi buradan rozetlerimizi alıyoruz. Çok güzel rozetler. Hemen bunları da uygulayalım. Yani bulayını uygulayalım. Şimdi de kızgın yapalım. Buraya da üzgün yapalım. Ve ben başka bir hesabıma geçiyorum. Hepsini de alacağım. Evet, evet arkadaşlar, şu anda en uğurlu hesabıma geçiyorum. Ee, en az kupalardan biri. Supercell. Eskiden abimin kasmadığı, ben kastığımda hangi karakterler çıktı sence? İki gizemli, iki destansı. Böyle güzel bir hesap. Ve ücretsiz kutumuz, bunu da açıyoruz. Bir şey çıkmadı. Evet, rozetlerimizi alıyoruz. üç tane daha rozet geldi. Hemen uygulayalım. Colt olsun. Şimdi arkadaşlar buraya yine kombinimizi hazırlayalım. Şimdi ben başka bir hesabıma geçiyorum. I am Legend Go. Buna da geçelim. Abimin hesabı. Bunda bayağı taş vardı. Ve Kostümüm çok güzel. Çok güzel bir kostüm aldık yüz on dokuz taşa. Koltuğun korsan kolt kostümü çok güzel. Şunu şöyle yapalım. Ödüllerimizi alalım. İki tane ödül var. Almış. Ve bunda alınmış. Almamış. Da alınmış. Başka bir hesabıma geçiyorum. Evet arkadaşlar, benim çaldığım hesap bunda almış. Ben almış arkadaşlar. Allah Allah, şunu tüm arkadaşlarını sil sil. Tümleri sil. Adamı gıcık ediyorum ben. Böyle arkadaşlar sil. Beşiktaş sil. Hilali sil. Mallara balon sil. Bunu da sil. Oh mis. Kulüp. Kulüpte kulübümüze gelmeyi unutmayın. Böyle ev o kulüp bulunamadı. Tamam, ben bunu şimdi kendime arkadaş ekleyeyim. I D'mi söyleyeyim. Bu benimkini çalıyor. Arkadaşlar arkadaşlık isteği atacaksanız kapımız açık. iki C sekiz C C L doksan sekiz R diyorsunuz ve arkadaşlık isteğinizi gönderildi. Şimdi başka bir çaldığım hesaba geçeyim. Evet arkadaşlar, bu da benim çaldığım başka bir hesap. İki tane hesap çaldım. Diğerleri kilitli çıktı. Bu da almış. Neyse, Berk Fatih oğlum, sil şunların hepsini. Biraz edepli ol oğlum. Sil şunların hepsini. Kulüp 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 var. Bizim kulüpten çıkmış. Çık şundan. Allah Allah. Hemen şuradan kendi I D'mi yazayım. iki C sekiz C C L doksan sekiz R arkadaşlar gönderiyorsunuz. Şimdi mega kutu için açtığım iki üç hesaba geçeyim. Geçemiyorum, durduramıyorum. Evet arkadaşlar, mega kutu diye daha sekiz kupanın nitaya gelinmemiş ama destansısı olan bir hesap. Yazgı destansı. Ve bunun da rozetlerini alıyoruz. Çok güzel, bunu da hemen uygulayalım.
Tek Edgar'ı var zaten. Evet. Buraya gidiyorum. Bunu sinik bunu da e, bu yapıyorum. Şimdi biraz daha rozetlerle oynayalım dedim. Yanlışlıkla da duraklattım üstünü. Evet. Tek zaten şey var. Hatta ben başka bir hesabıma geçeyim arkadaşlar. Öyle oynarım. Arkadaşlar Supercell'e geçtim. Bu arada Nonolive'dan canlı yayınlarımızı takip etmeyi unutmayın. Adımız Waitlox. Zaten o olacaktı. Zaten açıklamaya bırakıyorum linkini. Hatta bırakmıyorum linkini. Hiç uğraşamam. Arkadaşlar. Yani Nonolive'a girip şey yazarsanız Waitlox T R ya Waitlox yani T R yok da yazarsanız çıkar. Maç atalım. Şu mister P de nasıl on yedi rütbe yapmışım Gamers Pro'da. Evet arkadaşlar, bu video bu kadardı. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.